Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Solo Ranked videosuyla karşınızdayım. Ee, bayağıdır Chou oynamıyordum. Chou videosu da çekmemiştik. Ee, bu sefer Chou alıp Chou videosu çekmek istiyorum. Ee, üst koridorda oynamak istiyorum. Bakalım hayırlısı diyelim, neler olacak. <coughs> Biraz vücudum ağrıyor. Yani böyle hasta olacak gibi hissediyorum kendimi. Ay. Ee, grip olacağım gibi ya. Üşüttüm yine. Ya cam falan hep açık, böyle uyuyorum, ediyorum. Unutuyorum onu. Orada da çarpıyor tabi. Ah, vücudum böyle hantallaşmış gibi hissettim bugün. Olur olur. Korona marona olmaz, evden çıkmıyorum. Tabi siz de evden çıkmamaya özen gösterin. Yani olduğu kadar, mümkün olduğu kadar kendinize dikkat etmeye çalışın. Yani sokağa çıkma yasağı var, bilmem ne var. Hayat biraz garip. Ee, ben bunun amblemini yapmıştım. Zırh delme, fiziksel saldırı, büyü vampiri mi? Yok, gerek yok ya. Onu bunun için değildi. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sol altta Instagram adresim var. Oradan e, Instagram'dan takip edip yayın bildirimlerini alabilirsiniz. Oraya bir tane sayaç koyuyorum Instagram'a. Orada bittiği anda yayın başlıyor. Yani bu sayede yayınları kaçırmamak isteyenler yayınları kaçırmıyorlar. Her gün yayın standart açıyorum. Tabii e, bu sıralar sürekli evde olduğumuz için her gün açmak mümkün. Eskiden yine bir pazarları tatil yapıyorduk ama artık sokağa çıkma yasakları, bilmem neler. Dünyanın hali biraz harap, böyle bir tat düştü. Bilmiyorum dünya neler olacak.
Welcome to Mobile Legends!
Şu virüs falan bitse bir normal bir hayatımıza dönsek hep birlikte.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Yani bütün dünyanın tek isteğimiz bu.
All troops deployed!
Umarım her şey düzelir umuduyla.
Request backup!
Ee, ben yine Chou'ya da şey alıyorum. Ee, dolaş alıyorum. Dolaş sayesinde biliyorsunuz biraz daha fazla X e, level ve yani X P ve gold alıyorsunuz. Bu sayede erken dört olabiliyorsunuz. Dakika beş gibi falan satıyorum genelde. Tabi satmaya da bilirsiniz. Duruma göre, yani pozisyonuna göre farmda çok geri düştüyseniz satmanıza pek gerek de kalmaz. Ee, düşmediyseniz satabilirsiniz. Bizde Claude mid yapıyor. Ee, şey alt gidiyor. Daha şık bir lane dağılımı. Alır ya. Zaten onlar üç pire sanırım. O yüzden ee, ekranım yine terlemiş ya.
Ay, bakalım her şey güzel olacak mı? Neyse oyuna da ya ben böyle artık oyunu anlattığım videoların yerine sohbet ettiğimiz <laughs> videoları da araya koymak istiyorum. Yani bilmiyorum, böyle önerisi olanlar falan böyle yoruma yazabilir, Instagram'dan yazabilir.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Aslında böyle boom Leslie. Ee, bizimkiler buraya gelecek. Ben de şöyle dolaşayım.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Gördüler mi onları? Gördüler herhalde de bizimkiler girdi.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Ama bence çok yanlış bir atar yaptılar gibi.
First blood.
Çok yanlış hem de yani.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
You have been slain.
Flash?
Tek görebildiğim şey karanlık.
Aa, flash'ım da gitti. Ben onları sektiririm dedim de çok hasar yedim ya. Silvana'nın stun'ını da yedim. Ee, bizimkiler yani Cloud'a güvenip Cloud'u play konuşamadım.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
Cloud'u girmelerine gerek yoktu. Ben de sattım orada ya. Keşke kaçsaydım. Neyse olur ya. Her şey. Ben beni biliyorsunuz standart.
Kendini tanımamak.
sıfır bir başlamazsak olmuyor.
En kötü şey budur.
Güne iyi başlayamıyorum yani. Oyunu da kazanamam. Başlamadan olmaz yani. Nı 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 nı. Şunu alayım bir artık ya.
An ally has been slain.
Flash'ı da harcadık boşa. Grock onu kovalayacak ama.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplin.
An ally has been slain.
Grock'cum. Şurada bekleyip
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
You have slain an enemy.
alıp çıkarız ya. Aynen. Hmm, hmm, hmm. Kaçalım artık orada.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Daha action'a gerek yok. Last Day Reis buralarda mı? Yok. Hemen şu farmı iteyim.
Initiate retreat.
Ben de gideyim. Let's go yapayım.
Enemy killing spree.
Oyun biraz sıkıntılı. O yüzden kimi çıkarırsak öyle de kârdır deyip takılmam lazım. Turtle falan alacaklar mı? Yok. Almıyorlar. Güzel.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Ulaşı artık satmak istiyorum ya. Çok gezdiğim için. Farmda da neredeyse en önde benim. Farmda geri düşmek istemiyorum.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
An ally has been slain.
Ee, üst kuleyi satacağım. Yapacak bir şey yok, zaten alacaklar.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Our turret has been destroyed.
Diğerinde saf varmış zaten. Bakmamıştım spelline ama safı varmış.
Bilmek yetmez.
Zaten istesem de onu kesemezdim.
Harekete geçmek
Our turret is under attack.
Ama o da saf attı.
Our turret has been destroyed.
Turtle'a girmemiz lazım aslında. Şu an çok rahat girer miyiz?
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Bam. <laughs> Güzel base atalım ya. Hiç action'a gerek yok. Oradan kill alamam. Ölürüm boşuna. Gerek yok.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Alt lane'e bir roam atmam lazım ata. Lancelot ölecek mi? Ölme lan.
An ally has been initiate retreat.
Keke öldü. Alt lane'e de roam atmanın bir mantığı kalmadı.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
İnşallah sesim az gelmemiştir ya. Mikrofonu aşağı düşürmüşüz.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Adam ultiyi garip bir yere attı.
Slain. Ally has slain the turtle.
Güzel şeyi çaldı.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Red'ini alalım. Silvana'da ulti de yok.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Ya bir tanesinin önüne geç be Grock. Bir tanesinin <laughs> yani ya. Sadece bir tanesinin önüne geçse. Grock kör ya. Yapacak bir şey yok. Red'i de çalamadık. Çaldık mı? Yok, çalamadık ya Red'i. Orada bir H P'si kaldı, vuramadım.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Neyse. Alt lane'e roam atayım bari. Yapacak bir şey yok. Farmda da geri düştüm zaten.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
<laughs> Lan Lancelot. Yap be kardeş bir şey.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Daha artık onu kovalamasan da olur artık, değil mi? Benim onu koval kovalamam boş olurdu ya. Gerek yoktu yani. Lancelot'la lane değişelim.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Gitsin buff alsın bari, bir işe yarar. Yani Blue'yu alsın, Red'i A D C alsın.
Bilgeliğe giden yol, bildiklerini unutmaktan geçer.
Güzel. Cloud oradan bir kill aldı. Leslie'yi çıkartmam lazım aslında da.
Turtle resurrecting soon.
You have been slain.
Ya karşıya atamadık onu ya.
Your team destroyed a turret.
Bakmadılar ki. Bizimkilerin bakmaya niyetleri yokmuş gibi oynuyorlar. Az. Ben farmım iyi mi? İyi, idare eder. Kötü değil. Öne geçemedim ya. Normalde hep farm farm derdim. Bu sefer çok fight'a gittim. Çok geri düştüm. Gereksiz geri düştüm ya.
Enemy double kill.
Neyse, zor, zorlu bir oyunla neler olacak? Bu kadar geriden toparlayabilecek miyiz? Mükemmel geri dönüş yapabilecek miyiz bakalım. Bence yaparız ya. Karşı takımı satmaya meyilli çünkü. Bu lane'i itmek istiyordum aslında ama mid'de de killer de varmış. Her şey, şu umutsuzluğu bitireyim. Güzel, Akai de öldü.
Has been slain. Enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Killing spree. Request backup.
Güzel güzel. Grock şunun içine girse her şey daha güzel olacak da. Hem turtle aldırmadım hem de onu kestik. Güzel oldu ya. Adama hasar vuramıyorum. Farmı çok olduğu için leveli de neredeyse benimle aynıdır herhalde. Bakayım. Aynen. Leveli aynı.
Kung Fu dünyasında galibi hız.
Farmı çok ama. Ya bana dönme işte. Zaten canım yok ya. Gıcık mısın? Mi minyon. Gıcık minyon. Alt kuleyi alır mıyım? Bence alamam. Akai buraya doğru yöneldi çünkü. Ölmenin bir manası yok. Base at. Base at. Benim ikinci item orman eşyası yokmuş. Ben bir orman eşyası koyayım. Karşısı çok tankımsı ya. Bayağı da orman döndüm zaten. O konuda bir problem olacağını zannetmiyorum. Yani orman siteyi konusunda. Orman eşya, umutsuzluk, ee, bitmeyen savaş, sonra şey koyabilirim.
Harekete geçmek gerek. Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Adamı
Has been slain. Enemy has been slain.
sıkıştırdı.
Down.
iki kill aldık. Bir kill'e iki kill.
Have slain.
Word bence ya. Word oldu. Claude'u ben tersten gelecek zannettim. Tersten gelseydi. Ha, teşekkür. Dalmışım. Sorry.
Destroyed a turret.
Stack'ini kaçırtmasına neden oldum da. Zaten onu alsa da başka bir yerden stack alamayacaktı sonrasında. Bayağı geriden yine oyunu toparladık iki dakikada. O Turtle bizi çok toparlattı ya. Turtle! Oradan hallettik. Orman stack'imiz dokuzmuş. Şunun ikisini alınca on bir olacak. Yani. Farmı da toparladım. Karşı... Ha, birini almış lan bu.
Yöntemi değil. Bir disiplin.
Karşı takım çok satıyor demiştim zaten. Bayağı sattılar birkaç tane mide yanlış fight'a girerek.
Killing spree.
Şimdi de mesela at tek başına lane falan itiyor. Sololar ya. <laughs> Öne geçtikleri oyunu da toparlamayı bilmiyorlar.
Ben bütün lane'leri pushluyorum.
Kung Fu dünyası.
Kuleler gitmesin. Orada Silvana'yı alabilir miyiz?
Mega kill! Enemy dominated!
<laughs> Ay, flash atılmıyormuş lan ondan.
Down.
Daha önce denemiştim herhalde ya. Olsun, <laughs> yine de bir ihtimal. Ölecektim zaten. Kulenin bende kalması hiç worth olmadı. dört bin vurdu kule. Ay.
Enemy has been slain. Backup. Your team destroyed a turret.
Du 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 du. Ay.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Solo lane'den oyun taşıması.
An ally has slain.
Ya sen ne kadar çok düştün kulaklık ya. Çok zor oluyor. Yani ihtimalle yok ama biz bu oyunda ben gereksiz birkaç kere öldüm ama totalde gereksiz ölmem olmadı ya.
Adam daha dünyaya gelmedi.
Şu en son ölüşüm gereksiz miydi değil miydi bilemiyorum. O killleri aldırmamız gerekiyordu ki Lord alalım. Kule direkt bende kaldı. Bir de adam ölürken ultisini attı.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Ne oldu canim?
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Tek başıma burada satar mıyım? Gerek var mı ya? Gerek yok bence. Alttaki adam tek.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
<laughs> Akai'nin içeceğini biliyordum. Ultiye atmayayım dedim.
Boks can yak.
Team destroyed a turret.
Ultiye gitmeyeyim dedim. Özür dilerim.
Monster kill.
Ama Oz'la yine ölüyorduk. Ölmedi ay bir daha.
Kung Fu dünyasında galibi buz
Ben burayı yararım kardeşim. V S bana ulti açık.
You have been slain.
Tek attı lan.
Your team destroyed a turret.
Kaç vurdu? bin yüz yedi vurmuş. Lesley ya. Gerçekten Hero gel güçlü de yanlış build çıkmış. Yemin ediyorum şu kritik yerine bir tane, yani e, Phantom yerine kritik çıksaydı Vahşi Savaşçının öfkesi daha iyi olurdu.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Bir de orman eşya orman eşyası alsaydı ki alabilirdi. Gold'u yetiyor. Tokat atardı yani. O kadar farmda öndeyken Lesley'e şu build'i çıkmak saçmalık ya.
Godlike. Your team destroyed a turret.
Lesley oynamıyorum ama yine de düzgün bir build çıksa iyiymiş. Cloud güzel girdi ama base'e gitti.
Enemy has been slain.
<laughs> Oyun biter mi?
Down.
Biter. Bitsin. Bitmesin. Bitsin. yirmi altı saniye. Biter ya. Akai tutamaz.
Your team destroyed a turret.
Bizimkiler minyonu soksa daha rahat bitirecek de.
<laughs> Lan Lancelot. Önce minyonu soksan. Heh, şimdi git dur, bitti zaten. Ben base'de duruyorum. Hop bam. Güzel oyun muydu? Güzel oyundu ya. Ben eğlendim mi? Eğlenmedim. Geri düştüm. Geri düştük takım olarak. Sonra toparladık. Ya mid cloud olmuyor herhalde. Yani öyle de yanlış bir iki fight yaptık ama sonradan herkes toparladı. Herkes bir lane'ine dağıldı. Ben alta geçtim. Alta geçmem daha rahatlattı. Atı tutabiliyordum en azından ve yukarıda Lancelot'la fight'lara girdi. E, farmı benden yüksekti. Yani iyi oyundu ya. Çok sıkıntılı değildi. Benim de farmım iyiydi. Güzel dönderdik diye düşünüyorum. Çok çok fazla oynamıyorum. Biraz da absürt hareketler yapmış olabilirim. Olur ya. <laughs> Neyse, yavaş yavaş. Ben burada kendimi ilerleteceğim. Siz de ilerletmiş halimi bir dahaki videoda göreceksiniz şurada. Ya da diğer hero'larda. Yavaş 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 kendimizi toparlıyoruz. Oyunları toparlıyoruz. Her şey güzel olacak. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.